Arkadaşlar hepinize merhabalar. Çok kısa bir video çekeceğim. Öncelikle şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Dün vermiş olduğumuz ücretsiz kuponumuz başarılı bir şekilde kazandı. Dün gece içinde bir adet ücretli kuponumuz vardı. O kuponumuz da sorunsuz bir şekilde kazanmıştır. Bugün için 7'de başlayacak ücretli bir kuponumuz var. Onun dışında arkadaşlar Telegram grup alımlarım açıldı. Ücretsiz grup alımlarım aktif. Bu videoyu açıkçası onun için başlatıyorum. Yapmanız gereken nedir arkadaşlar? Maçlarımı size şöyle bir göstermek istiyorum. Ücretsiz grubunda bugün
To succeed in this game,
2 adet skor mücadelem olacak. Reklam için pardon bu arada.
To succeed in this game, you
Ücretsiz grubumda 2 adet skor tahminim olacak arkadaşlar. Roma'nın skoru, Roma Leicester City skoru, Frankfurt maçının West Ham ile Frankfurt West Ham maçının skoru elimde. Ücretsiz grubuma katılmak isteyen değerli kardeşlerimiz bu iki maçtan ücretsiz bir şekilde faydalanacak. Fakat şartımız nedir? Kasanız minimum 1000 TL olacak ve vermiş olduğum ilk aşamada kasa mücadelesini 1000 basacaksınız ve bana fotoğraf atacaksınız. Yani kasanızı ikiye katladıktan sonra ücretsiz bir şekilde bir kuruş almadan ücretsiz grubumuza katılacaksınız. Ve iki maçtan Frankfurt maçı, özellikle Frankfurt ve Roma maçlarından, yani bu ikisinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Skorları elimde, ücretsiz bir şekilde skorlarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Sadece demiş olduğum gibi 1000 TL kasanız olması yeterlidir. Kendinize iyi